Şimdi çayımı demleyeceğim.
Sevgili yarışmacılar, e, suyu kaynıyordu. Dolayısıyla çay vardı menüde biliyorsunuz. Demlesin diye müsaade etti. Bir sıkıntı olmaz değil mi?
Yok, sıkıntı yok.
E, bu şişeyi buradan alacak mısın Simge? Giderken bari götürseydin.
Yani Simge Hanım lütfen şurayı alırsanız.
Simge Hanımcığım bir de normal kağıt peçete rica edebilir miyiz?
Bitti, peçete yok masada.
Peçete bitti, peçete ben
Buyurun, duyamadım sizi.
Sen peçete...
Buyurun.
peçete alabilir miyiz?
Yani dilimizle ağzımızı yalıyoruz yani.
Kağıt peçete.
Bir peçete alırsak seviniriz.
Sen peçete getir. Bence şişeleri al. Hoş durmuyor.
Evet.
Yani bunlara dikkat etmeniz lazım. Ne yapıyorsunuz? Anlamadım.
Ben dün dört dörtlük pire gibi
Ya bak, kimseden dört dörtlük olmasını bekleyemeyiz. Ne yemeklerde, ne serviste, ne
servis olarak.
Aynen öyle.
sunumda. Ya yarışmanın fıtratında vardır zaten hata. Yani masada peçete yok, şişeleri söylüyoruz, almıyorsun. Yani ana yemek yorumları bitmedi daha. Ve maalesef
Zuhal Hanım, ding ding don, benim peçetelerim.
yani timingi ve su, şeyi efendim?
Ding ding don.
Aa,
Şu an ekstra getirdik.
Aa, sizden kopya çekmiş.
Hayır, benim peçetelerim. Dün bıraktığım peçeteleri kullanıyor.
Sizin kendi getirdiğiniz mi?
Sizden kopya çekmiş demek istiyorum.
senin miydi? Kopya çekmemiş, onunmuş.
Benim peçetelerim.
Ama o kullanıyor.
Ben burada bıraktım kullanalım diye.
Niye götürmedin peçetelerini? İşte kullanmış, ne var o zaman?
Kullanalım diye.
Ne oldu şimdi mesela?
Yani evden getirmiyor. Bakın benim için ciddiyet çok önemlidir. Ee, burası bir program.
Belli şu an ciddiyet çok önemli senin için.
Evet, çok önemli. Bir şey söyleyeyim mi?
Ama biraz kendine gel.
Mimikleriniz, istediğiniz gibi kullanabilirsiniz.
Ama sen bir aynada kendini görsen benim de birden ciddiyetim, haberin olsun yani.
Şovlarınız. Buyurun, lütfen.
Sakin kalmayabilirim.
Bir şey söyleyeyim mi? İki katını vereceğime emin olabilirsiniz.
Hiç belli olmuyor Enable.
Hatta beş katını, beş katını.
Yok yok, var o potansiyel, çok zorlamıyorum da sen niye aldın tabakları, daha yorumlar bitmedi ki. Daha iki kişiden yorum almadık.
Çünkü evet.
Evet, bu bence bir büyük bir hakaret. Yani kalkın gidin demek istiyor bize.
Hırsına yenik düşüyor. Evet.
Geri getireyim mi Zuhal Hanım ben?
Hırsına yenik düştü işte.
Doğru mu?
Görüyorsun.
Hatice Hanım.
Hırsım olmaz benim,
Şey
Resmen ne diyor?
pardon.
e, şöyle Simge,
Kalkın gidin. Kovuyor
Ben hani
yok
musunuz bizi?
toplayalım deyince.
yok yok toplayalım demedim. Senin suyun kaynıyordu da e, şeyi
Aha, onu ben öyle anladım o yüzden.
Simge Hanım.
peki çünkü daha Fuat'tan efendim Simge yorum almadık. Daha şey bitmedi Hatice.
Simge Hanım, laf yetiştiriyorsunuz da bir yemeğinizi yetiştirseydiniz birinciden. İkinciden laf yetiştiriyorsunuz.
Yetişmemiş ne var?
O kadar çok konuşuyorsunuz ki bunu cep almışsınız, düşman gibi görüyorsunuz. Kübra Hanım, siz de savaş açtınız galiba.
Ama geldiğimden beri, başladığımdan
Ben savaş
Siz de kendi gününüzü,
beri beni bu
açmadım
sizi de göreceğiz.
hale o getiriyor sonuçta.
kesinlikle.
Ben ona öyle
Kesinlikle ben savaş
Bir dakika ben konuşuyorum. Bir
davranmazdım.
açmadım.
saniye, lafımı niye bölüyorsunuz?
Pardon. Pardon.
Şimdi iki kişiyi gördüm. İkiniz de Mehmet fazla yüklenmedi ama Hatice Hanım oynuyorsunuz. Maş e, salatası bence harikaydı. Ben zaten puanımı verdim.
Tamam.
Sezar'ın hakkı Sezar'a.
Hı.
Dürüst olmak gerekiyor.
Evet.
Onu beğenmedim, bunu beğenmedim. Tamam arkadaşım, ben kendime buradan yorum yapayım. Evet, pilavınız pişmiş kıvamında ama yapış yapış. Tadı tuzu yok. Ben tuz alamadım. Etiniz pişmiş. Çok güzel dağılıyor. Ee, salçayı kutusundan açıp sadece içine koymuşsunuz.
Yok aslında
Bakın, bakın gelin gelin.
Pişmemiş salçaya.
gerçekten ya, tereyağla kavurdum onu
Bakın.
Çok koymuşsun.
salçayı ilk önce.
Çiğ çiğ salça tadı ekşi ekşi.
Yani ben, sadece ben söylemiyorum. Duyuyorsunuz değil mi?
Demeyen diğer yarışmacılar da söyledi çünkü.
Yok tabii ki, tabii ki zaten.
Yani dün öyle bir yukarıdan geldiniz ki ben dedim ya yıkacak masayı
Bilmem duydun mu?
Ama ben pişmemiş olduğunu düşünmüyorum.
dedim ya. Mahvedecek.
Tabii ki diğer yorumlarınız olabilir sonuçta.
Uçacak dedim masa yani. Yani biz eleştiriyoruz.
Beğenmek zorunda değiliz.
Konuşamayacak mıyız?
Tabii ki de konuşacağız.
Ama konuşmasını müsaade etmiyorsunuz.
Ama o geldiği andan beri bize saldırıyor şu anda.
Kimin? Hatice'nin mi müsaade etmiyor?
O
Hayır,
Hatice'ye
yüzden.
Hatice Hanım
müsaade etmiyor.
Hatice Hanım müsaade etmiyor diyor.
Yani bunu kabul
Sürekli bir saldırıda.
Bunun müsaade
etmiyorum.
Kübra Hanım buradan saldırıda.
ihtiyacı da yok da zaten.
Kübra...
Hatice Hanım bugün dolarak gelmiş.
Yani bu belli,
Herkesi kendine rakip
Bence ben öyle
yoksa ben öyle
görmüş. Şu
Bir
görmüyorum.
anda
karakterde bir insan değilim.
şey söyleyeceğim.
Hayır, ben öyle görmüyorum.
saldırıyor.
Bakın tabii ki yani haklı olarak dörtlere bir tepkisi var da bazen de aşırıya kaçıyor.
Ben
Evet.
Evet, salatayı da söyle Fuat.
Ben beğenmedim. Salatasını görüyorsunuz. Bayrak,
Evet, o çok kötü
Ya maalesef
flama bayrağı var burada.
mesela benim için şu an. Evet, kusura bakma.
olmaması gerekiyor ama kaçıyor işte, oluyor öyle hatalar. Evet. Peki sen salatayı söylemedin.
Ben söyleyeyim, salatayı beğendim. Ee, benim için bir problem yok.
Beğendin.
Ee, arkadaşlar çıkan gibi uzun saplar da çıkmadı bende. Ee, lezzetli. Ama çok e, basit ve sade buldum salatayı.
Bravo ya.
Sen yorumunu bitirmiştin değil mi Hatice?
Basit ve sade olması başka, lezzetli diyebiliyor en azından.
Ben bir dipnot açmak istiyorum.
Eyvah.
Ee, dün bana da e, sert eleştiriler geldi ama hiçbir zaman sizin verdiğiniz üslupla cevap vermedim.
Ama bak şu şekilde.
Fuat Bey dün çok fazla yüklendi.
Bir saniye.
En başından geldiğinden beri yüklendi ama ben yine sizin tavır ve tutumunuzu e, kendimde görmedim ve siz aynı zamanda lakap takıyorsunuz bana. E, bence o sularda yüzmeyelim. Eğer yüzersek e, Hatice'nin çok farklı bir yüzü çıkar. Onu şu an gerçekten göstermek istemiyorum.
Herkesin vardır illaki.
Ben saygı çerçevesi içerisinde sadece yemeklere, yemeklere yorum yapıyorum.
Saygı duyuyorsan dünden gelmişsin olarak ben geldiğimde ilk sana böyle davranmadım farkındaysan sen abarttığın için insanlar daha konuşmadan sürekli başlıyorsun.
Ama yemeklere yorum yapıyorum.
Bu hissedilen bir şey zaten.
Ben ama yemeklere yorum yapıyorum Zuhal Hanım.
Daha almadan şu şöyle bu böyle yani ne bulayım ay şuna da mı söylesem şuradan da mı başlasam bu çok belli oluyor.
Ben zaten e, zaten şey bu yarışmaya katıldığımda söylemiştim.
Bak mesela bir dahaki şeyde de göreceksiniz onlar bana şey yaptı diye ben onlara aa, direkt öyle davranmayacağım yani kin bu kindir yani.
Bakın ben temizliğe, düzene, sofraya, eksiklere dikkat ediyorum. Çünkü her şeye puan vereceğim Zuhal Hanım.
Ama bunu sen söyleyemezsin. Senin sofran çok kötüydü. Bunu sen asla söyleyemezsin.
Benim her şeyim dört dörtlüktü.
Dört dörtlük olabilir. Gözümüze hitap ediyor mu? Bir piknik yerinde o sofra çıkar karşına ancak. Sen misafirlerini böyle mi ağırlıyorsun?
Ben her şeyi haşladım hanımefendi.
Canım, e, runner'ın, örtün, tabaklarının...
Yani Allah aşkına aldınız, aldınız, tencereye koydunuz, mühürlemeden salçayı koydunuz.
Ben sunumdan bahsettim.
Sunum mu?
Sunumdan, evet.
Peki tamam, sunumdan konuşalım.
<laughs> Evet.
Ben dün kalıba koymuştum.
Şu kadar köfte, şu kadar patates.
Kalıptan çıkmıştı. Kalıptan çıkarttım mı? Çıkarttım. Bakın sizinkisi e, değildi.
Çok önemli. Kalıp çıkarması süper.
Ama sunumdan bahsediyorsunuz.
Onu benim on yaşında kızım da çıkarıyor.
Sunum... Ben size bir şey söyleyeyim mi? Söylediklerinizle e, söylediklerinizle icraatınız örtüşmüyor.
Düdüklü taşıdınız. Helal olsun.
O yüzden konu kapandı. Bu...
Evet, artık tatlıya geçelim.
Bence siz hiç konuşamazsınız.
Eline sağlık. Konuşacak tabii. Herkes konuşacak ama tabii ki sınırlarımızı bilelim.
Afiyet olsun. Ya kendisi çok iyi olması gerekiyor.
Ama kalıba koymuşsun da darmadağın geldi.
Yani.
Tutmamış yani. Arpanın tutma ihtimali zaten çok düşük.
Yani dağılır. Bir de topaklanmalar.
Kuru olup kıtır kıtır olunca tutuyor bence Zuhal Hanım.
Kübra Hanım, siz bana bilendiniz galiba.
Hayır.
Bana yürümeye e, başlıyorsunuz.
Yürümek.
Aslında evet, koşuyor aslında.
Hiç, hiç bilenmedim. Doğruyu söylüyorum.
Bir şey...
O kalıptan eğer bu dümdüz çıksaydı o pilav zaten olmamış pilavdı.
Ben size bir şey sormak istiyorum. Benim salatam mı lezzetli, bu salata mı lezzetli?
Ben de özel taşıdım
Bence bu lezzetli.
Okey tamam.
kalıbımı ama demek olmadı.
Bence bu daha lezzetli.
Okey tamam.
Şöyle vereyim.
Problem yok. Notunuzu verdim.
Hmm, verdi mi daha yarışmadan?
Verdim. Kalemi kırıldı.
Oo.
Kalemi kırıldı.
Dün de öyle söylemişti işte Zuhal Hanım. Dün de bizim için öyle demişti.
Evet.
Gerçek fikirlerimi gerçeklik payı olduğu için de söylüyorum.
Şu anda gerçek değilsin.
Bence sen gerçekten benim ne kadar iddialı olduğumu görüyorsun ve kendin korkuyorsun.
Ya asla değilsin.
Ben bir şey söyleyeyim mi?
Gerçekten kendin korkuyorsun.
Allah'tan başka hiçbir şeyden korkmam bu hayatta.
Tabii ki o, o ayrı bir şey.
O ayrı.
Ee,
Yarışma, yarışma çerçevesinde
Yarışmadasın ama. Yarışma
tamam o zaman
söylüyor.
çerçevesinde söylüyorum.
şöyle söyleyeyim. İki salatayı kıyasladığımızda benim salatam yüzde bir milyon daha lezzetli. Bu salataya lezzetli diyen bir insandan ben neden çekineyim?
Peki, görürüz. Hatice Hanımcığım görürüz.
Yani sizin damak zevkiniz de sıfır. Ee, tabii yemeklerinizi yapmadığınız yemeklerinize yorum e, gününüzde yaparım ama damak zevkiniz sıfır.
Görürüz.
Bugün de aç kaldık.
Peki, yaşayalım görelim.
Susmuyor, susmuyor. Birazdan <laughs> herhalde.
Ee, bakın hala şişeler kalkmadı. Ya bakın dikkat problemi var.
Almayı düşünüyor musunuz?
Ben sence şu an ne yapıyorum? Topluyorum değil mi?
Bunları unuttunuz.
Senin otuz tane mi elin var?
Yani tatlıya geçtik yani. Bence artık.
Ben dün nasıldım serviste? Tık tık tık. Her şeyim de tamdı. Soframa hiç kimse laf edemez. Yemeklerime laf ediyorsunuz.
Laf edilecek bir sofran yoktu, o yüzden edemeyiz.
Damak tatları tabii ki de. Senin her şeyin eksik hanımefendi.
Aynen aynen.
Her şeyin eksik.
Hatice Hanım bir saniye.
Ay Allah eşine sabır versin gerçekten. Evde de bu kadar konuşuyorsa.
Pardon ben yanlış mı duydum? Bir şey söyledi de.
Ne söyledi?
otuz tane elim mi var dedi.
Hmm, evet.
Ya bu nasıl bir misafirperverlik? Nasıl bir ev sahibi?
Laf yetiştirmekten.
Mehmet Bey buyurun profesör konuşun. Benim gözümü değil otuz tane elini konuşun.
Ne diyeyim ben ya? Bana niye diyorsun ya?
Niye Mehmet'e söylüyor?
Sen hep bana çatıyorsun ya.
Mehmet ne yapsın bu konuda onu
Profesör
Allah Allah.
bile.
çünkü o.
otuz tane yok, iki tane.
Benim ağzımdaki otuz iki dişi söyledi ya ama <laughs> yalnız kaybettiniz.
Ha.
Ağzımda otuz iki dişi yok.
Kaç tane var?
Siz söyleyeceksiniz onu.
Ben ne bileyim tam göremiyorum ama göründüğü kadarıyla yani.
Allah Allah, Allah Allah.
O zaman gözlük takın siz. Bence önünüzü göremiyorsunuz.
Yok zaten siz yetiyorsunuz masaya tamamen. Çok yani çok uyumlu olmuşsunuz bence.
Masada ben parlıyorum. Ben metroseksüel erkeğim.
Yani tamam.
Nasıl olacak?
Evet harika, mükemmel yani.
Siz, size ne, size ne diyelim?
Ya beni ilgilendirmiyor. Gözümün önünde olduğunuz için böyle dikkat çekiyor. O yüzden ben de söyledim.
Dikkat çekiyorum işte.
Yani hoş değil ya.
Rahatsız oluyorsunuz.
Hiç hoş değil. Ben beğenemedim yani.
Neyse. Söylenecek o kadar çok şey var ki.
Evet bence de.
Günün gelsin konuşuruz.
Gelsin göreceğiz bakalım.